عزيزتي سهر ليك mais il va aller. Ya herkes İmreni yani kim herkes yani geçen şimdi köye sorsam bizim kendi köyümüze diyecek yani biz olsak biz bela çekemezdik derler. Yani halal olsun yani bu derler halal olsun sana. Bela yani buna bakıyorsun. idare edeyim. Yani. ne mi vallahi yani. Böyle yani bu eşik işte böyle yani. Şimdi ben kendime durayım diyeyim de dedim ya sen önce de. Şimdi ben kendimi bunun yerine koyuyorum ara sıra. Diyorum ya acaba ben böyle olsadım. Bunlar beni yabana atarlar mıydı? Aynı. Aynı onu düşüneyim ben de ana. Şimdi bir bir su versen içer, vermesen su su, suyu da dese vermesen kalp da Ne böyle uzandığı zaman ne doğrulabilir, ne sağa dönebilir, ne sola dönebilir. Ya oldu gibi, öyle gibi yatar. Olur işte. Dur, içeri. dur dediler geçken şeyti Şimdi bu duruma düştü attı insanın. Tabii her insan bir olamaz. insan kalbi var ya hiç kalptedir. Kalbin, şimdi bazı oraya yemek gelir. canı ister yersin, Bazı o yeme canı istemez yiyemezsin. O mideye bağlı. Öyle mi öyle değil mi? Ha. Şimdi bu eksik bakarsan bakarsın bakman zaman Allah'a Allah'a bakıyor. Bu eksik şimdi. Yani elden ayaktan düşmüş. İşte bunu bakacaksın bunu Cenab-ı Allah'ın şeyine bunu işte bu şeye getirdik biz baka baka yani bu şeye ayrılmış. Bakmasak bu eski bir ay yaşamaz ki rahmet eder. Yani be, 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 bebek gibi bakıyor buna ya. Buca çocuğun anasıdır ya. 10 tane çocuğun anası. Şimdi ölenleri gitmiş Allah rahmet eylesin gidenler. Şimdi 10 tane sağdır. 10 tane çocuğun anasıdır. Ne? Hayat arkadaşımdır. 40-50 senelik. Yani bir yastığa başka olmuşuk. 50 senedir bu İyi kötü, iyi günde, kötü günde, fakirlikte, yoksullukta. Şimdi ben şimdi avrat talih, e, gömlek değiştirir ki avrat değiştiriyor kardeşim. Bu <laughs> ne biçim gençler bunlar ya? <laughs> ben anlamıyorum bu gençleri gibi. Ya adam bir aldığı zaman, niye diye ilkin alıyorsun, sağlıkta, düşmede, ihtiyarlıkta,